İnsanları Allah'a çağıran çocuk. Zamanın birinde bir kral ve büyücüsü vardı. Gel zaman git zaman büyücünün yaşı ilerlemiş ve ihtiyarlamıştı. Yaşı epeyce ilerleyen büyücü bir gün krala, "Artık iyice yaşlandım. Bana bir erkek çocuk bul da ona bildiklerimi öğreteyim. Ben öldükten sonra yerime onu görevlendirirsiniz" dedi. Ve kralın kendisine verdiği çocuğa büyü öğretmeye başladı. Bu çocuk yeni büyüler öğrenmek için her gün evinden çıkıp büyücünün yanına gidiyordu. Yine bir gün büyücüye giderken yolda yaşlı bir insan dikkatini çekti. Bu kişi kendisini Allah'a ibadete adamış, yaşlı ve alim bir insandı. Çocuk bu yaşlı adamla tanıştı ve onun sohbetlerinden çok zevk almaya başladı. Artık büyücüye gitmek için evden her çıktığında önce ona uğruyor, onun sohbetlerini dinliyor, daha sonra büyücünün yanına gidiyordu. Çocuk bir gün saraya doğru giderken yolda bir kalabalık gördü. İnsanlar yolları üzerine yatmış ve kimseye geçit vermeyen vahşi bir hayvandan dolayı yolda kalmışlardı. Bu insanlar büyücü çocuğu görünce çok sevindiler ve "Hey, şuna bakın, büyücünün talebesi geldi. O şimdi bir büyü yapar da bizi bu hayvandan kurtarır" dediler. Bu sırada çocuğun aklına bir şey geldi ve içinden şöyle dedi. Şimdi tam zamanı. Büyücünün büyüleri mi yoksa ihtiyar adamın anlattıkları mı doğru? Şimdi anlayacağım. Ardından hemen korkunç bir büyü yaptı. Halk bu büyüden çok korktu. Ancak hayvan yerinden hiç kıpırdamadı. Gerçeği anlayan çocuk ellerini açarak, "Allah'ım, eğer sen alim zatın yaptıklarını büyücünün yaptıklarından daha çok seviyorsan bu hayvanı öldür. İnsanlar yollarına gitsinler" diyerek yerden bir taş aldı ve taşı hayvana attı. Hayvan oracıkta ölüverdi ve insanlar da yollarına devam ettiler. Çocuk bütün bu olup bitenleri alim kişiye anlatınca ondan şu nasihati aldı. Evladım, sen şimdi mertebece benden üstünsün. Bundan ötürü imtihan edilebilirsin. İmtihan anında benden kimseye bahsetme. Gün geçtikçe çocuk daha bir seviye kazandı ve meşhur oldu. Öyle ki yapmış olduğu dualarla körü, abraşı ve diğer hastaları iyileştirmeye başladı. Artık ünü bütün ülkeye yayılmıştı. Derken bir gün kralın kör olan bir yardımcısı kendisini iyileştirmesi için çocuktan istekte bulundu. Çocuğun ona karşı cevabı, Ben kimseyi iyi edemem ancak Allah iyi eder. Eğer Allah'a inanırsan o sana şifa verir şeklinde oldu. Daha sonra da çocuk dua etti ve adamın gözleri açıldı. İyi olan adam kralın yanına gidince kral hayret etti ve bunun kimin yaptığını sordu. O da yani ben mi sorusuna ise hayır, hem benim hem de senin Rabbin olan Allah cevabını verdi. Kral, senin benden başka Rabbin mi var? Sana bunları kim öğretti? Bana o kişinin ismini söyle diye adama çıkışıp ona eziyet etmeye başladı. Yapılan işkenceye dayanamayan adam sonunda çocuğun ismini söyledi. Kral çocuğu çağırtıp ondan da aynı cevabı alınca ona da işkence etmeye başladı. İşkenceyle bu inancı kimden öğrendiğini itiraf ettirmek istiyordu. İşkencelere daha fazla dayanamayan çocuk ihtiyar adamın yerini söylemek zorunda kaldı. Daha sonra kral Allah'a inanan bu üç kişiyi de çağırarak dinlerinden dönmelerini istedi. Aksi takdirde onları ölümle tehdit etti. Onlar inançlarında ısrar edince yaşlı adamı ve kendi adamını testereden geçirdi. Çocuğa gelince onu da yüksek bir dağdan aşağıya atmaları için adamlarına teslim etti. Dağdan atılacağı zaman çocuk "Allah'ım beni bunlardan kurtar" diye dua edince dağ aniden sarsıldı ve kralın adamları aşağıya yuvarlanıverdi. Kralın adamlarından biri kurtulmuştu. Bu kişi tekrar kralın yanına geldi ve başlarından geçenleri anlattı. Kral bu kez çocuğu başkalarına teslim etti ve eğer dininden dönmezse onu denizin derin bir yerine atmalarını emretti. Çocuk duasıyla onlardan da kurtuldu ve krala gelerek söylediklerini yapmadığı sürece kendisini öldüremeyeceğini bildirdi. Ardından da insanları bir yere toplayıp kendisini bir kütüğe bağlamasını, sonra da torbasından bir ok çıkararak çocuğun Rabbi olan Allah'ın adıyla diyerek atmasını ve ancak bu şekilde kendisini öldürebileceğini ifade etti. Kral çocuğun söylediklerini yaptı. Ok çocuğun bağrına saplandı ve çocuk öldü. Baştan beri olup bitenleri izleyen halk ise biz çocuğun Rabbine inandık dediler. Zaten daha önce de çocuk her vesileyle insanları bir olan Allah'a iman etmeye çağırmış ve çoklarının imanına vesile olmuştu.